Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir poğaça tarifim var. Bugüne kadar yaptığınız poğaçaları bir kenara bıraktıracak harika bir tarif. Bulut gibi yumuşacık ve çok da lezzetli bir poğaça. İnanın bugüne kadar yaptığım ve yediğim en güzel poğaça diyebilirim. Şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Evet, yumuşaklığını da sizlere gösterdim. Evet, bu poğaçanın diğer poğaçalardan ne farkı var derseniz içerisinde hem kabartma tozu hem maya var. Hem tereyağı hem sıvı yağ var. Gerçekten bu şekilde yaptığınız zaman inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka şiddetle tavsiye ediyorum. Bunun için hemen yapımına geçiyoruz. Bir kaba bir paket mayamızı aldıktan sonra kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz ve bir su bardağı bildiğimiz musluk suyunu koyduktan sonra güzelce karıştırıyoruz. Ön mayalama yapıyoruz. İyice bütün mayayı ılık su içerisinde erittikten sonra üzerine örtelim ve yaklaşık 10 dakika 15 dakika bir ön mayalama için bekleyelim. Evet, 10 dakikanın sonunda mayamızın üzerine bir çay bardağı yoğurt, 100 gram kadar tereyağı veya margarin, 1 su bardağı zeytinyağı, isterseniz ayçiçek yağı kullanabilirsiniz.
2 yemek kaşığı
sirke, 2-2,5 yemek kaşığı şeker ve 2 yumurtanın akını koyduktan sonra güzelce karıştıracağız. Ben malzeme listesini açıklama kısmına da yazacağım. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. Bütün malzemeleri bu şekilde elimizde güzelce karıştırdıktan sonra yaklaşık 6 su bardağı un kullandım. Lütfen siz 5,5 su bardağından sonra dikkatli koyun. Bir pakette kabartma tozunu ekleyip spatula ile güzelce karıştıralım. Un miktarı içerisindeki yumurtaya ve un kalitesine göre değiştiği için dediğim gibi 5,5 su bardağından sonrasını dikkatli kullanalım lütfen. İhtiyaç oldukça eklersiniz. Benim bu şekilde 6 su bardağından 2 yemek kaşığı da fazladan koydum. Yani 6 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un kullandım. Çünkü elimle yoğurdum ve biraz daha un istediğini anladım ve ekledim. Elimizle malzememizi güzelce yedire yedire yoğuruyoruz. Elimle baktığımda evet biraz daha un gerekiyor. 2 yemek kaşığı kadar daha koyduktan sonra yine hamurumu güzelce yoğurup toparlamaya bırakıyorum. Güzelce hamuru ne kadar yoğurursanız o kadar güzel olacaktır. Hamurumuz oldukça cıvık ama içerisinde yağ olduğu için ele yapışmayan yumuşacık bir hamur oluyor. İnanın ki bulut gibi, sanki elinizde hiç yok gibi olacak. Çok güzel bu şekilde cıvık, yumuşak bir hamur.
Evet, üzerini bir bez yardımı örttükten sonra yaklaşık bir yarım saat yeterli. 40 dakikada olabilir. Hava sıcak olduğu için yarım saat bekletmem yetti. Evet, hamurumuzun havasını biraz alalım ki maya kokmasın. Biz biraz daha yoğuralım. Eğer yoğurmadan yaparsanız, havasını almazsanız poğaçanız maya kokacaktır. Evet, kıvamı da gördüğünüz gibi bayağı bir yumuşak, elden akan bir hamur şeklinde. Hemen ortadan ikiye bölüyorum ve küçük küçük bezelere ayırıyorum. Bezenin büyüklüğü, poğaçanın büyüklüğü size kalmış. İsterseniz küçük veya biraz daha orta boy yapabilirsiniz. Ben bezeleri tartmadım. Elimin kararıyla bezeleri eşit şekilde yapmaya çalıştım. Evet, bir tane bezemizi alıp elimizle güzelce açıyoruz. Zaten yumuşak olduğu için kendiliğinden açılıyor. İçerisine lor peyniri veya varsa kaşar peyniri. Ben kaşar peyniri kullandım. Bu şekilde videodaki gibi katlayaraktan katlanan kısım alta gelecek şekilde uzun poğaçalarımızı yapıyoruz. Yine aynı şekilde açalım ve bütün poğaçaları aynı şekilde yapalım. Evet, hamurumuz da çok yumuşak olduğu için zaten çok da çabuk yapabiliyorsunuz. Bir anda hepsi doldu, hemen bitiriverdim zaten. Sizler de hiç zorlanmayacaksınız şekil verirken. Evet, bütün hamurlarımı yaptım. Bu ölçüden yaklaşık 2 tepsi çıktı benim. Sizlere bu arada hamurumun kıvamını da göstermek istiyorum. Ne kadar yumuşak olduğunu. Batırdığımız zaman elimize içine girmiyor bile. Yumuşacık gerçekten. Evet, 2 tepsi çıktı bu şekilde bu ölçülerden. 2 yumurtamızın akını içine kullanmıştık. Sarısını da içerisine çok az bir çay kaşığı pekmez koyuyoruz ki daha güzel kızarsınlar. Bu şekilde karıştırdıktan sonra üzerine fırçayla sürelim.
Yumurta sarısını hepsini sürdükten sonra çatalımızla da şöyle üzerine çizikler atalım ve şekil verelim. Daha güzel olsun şekli diye. Bütün poğaçalarımıza aynı işlemi uygulayalım. Ben bu poğaçaları piknik için yaptım. Gerçekten kapış kapış gitti. O derece lezzetli oldu. Çocuklar da çok beğendi. Sizlere de şiddetle tavsiye ediyorum. Üzerine normal susam da kullanabilirsiniz. Ben kavrulmuş susam vardı. Daha lezzet vereceği için onu kullandım. Size kalmış, normal susam da kullanabilirsiniz. Bu şekilde yaptıktan sonra 185 derece fırında alt üst kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Evet, poğaçalarımız pişti. Gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem oldu. Hem görüntü olarak hem de lezzet olarak yumuşacık. Bir tane asla yetmeyecek. Gerçekten nasıl gittiğini, nasıl yediğini anlamayacaksınız. O kadar lezzetli. Şiddetle tavsiye ediyorum. Ben yumuşaklığını size gösteriyorum ama soğuduktan sonra bu şekilde içini gösterdim. Öncesinde kaşarlar içerisinde sünüyordu. Çok daha güzel görünüyordu. Bu şekilde de çok güzel yumuşacık oldu gördüğünüz gibi. Mutlaka tavsiye ediyorum. Deneyecek olanların şimdiden ellerine sağlık. Ben videomun sonuna geldim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğeni yapmayı ve emoji de olsa yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.